Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Thor'la bir yürüyüşe çıkacağız. Biliyorsunuz bundan önceki yürüyüşlerimizi hep bu tarafa doğru yapıyorduk. Bu tarafa ya da bu tarafa hiç gitmiyorduk. Çünkü bunun bir sebebi var. Aşağılarda köpekler var. Ve onların arasından Thor çok küçük olduğu için Thor'la geçmek istemedim. Hep arabayla geçiyorduk. Fakat bugün Thor'la birlikte geçeceğiz. Ve bunun nasıl geçileceğini hep birlikte göreceğiz. Geçeceğimiz yolda beş altı tane köpek var. Grup halindeler ve onların arasından kazasız belasız geçmeye çalışacağız ve nasıl geçileceğini göstereceğiz. Köpek besleyenler bununla her zaman karşılaşıyordur. Ve eğer bir Amerikan Staff ya da Pitbull besliyorsanız kim saldırırsa saldırsın, hata kimde olursa olsun her zaman sizin köpeğiniz suçlu olacaktır. O yüzden buna mümkün olunca dikkat etmeniz gerekiyor. Ve hep birlikte bir yürüyelim. Aşağı taraf şehir merkezine giden yer ve bizim de orada bir arsamız var. Ona doğru bir yürüyüş yapacağız. En sonda arsamızda noktalayacağız. Buradan güvercin besleyen arkadaşlara da sesleniyorum. Bir bakarlarsa orada güvercin beslenir mi? Beslenmez mi? Hem ona bakarız. Bakarsınız oraya da bir kümes yapabiliriz. Hem bir bakalım arsa yerinde duruyor mu? Hem de köpeğimizle diğer köpeklerin yanından nasıl geçilir, nasıl geçmeliyiz ona bir bakalım. Bir eğitim videosu olsun. Hadi hep birlikte yola doğru çıkalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Çocuklardaki keyfe bakar mısınız arkadaşlar? Minicik bir motosikletle iki tane yumurcak güzel keyif yapıyorlar. Yavaş yavaş. Yavaş. Ah, tavşanlara bakar mısın?
Oğlum bu bizim ağzımıza eder. Ben hiç pitbull sevmedim.
Gelse?
Bir şey yapmaz.
Yok, bir şey yapmaz.
İnşallah.
<laughs> Atlarlar. Ben tutayım öyle seni, gel.
Yok istemiyorum.
Gel.
Burnum yaladı.
Gel gel gel, bir şey yapmaz. O seni sevdiği için atladı. Gel sen sev.
Tamam.
Bir şey yapmaz. Gel.
Yok. Efe Yok yok. Bıraksana bir.
Evet arkadaşlar, yola geldik. Bu yol aşağı kadar köpeklerle dolu ve çok fazla köpek var. Thor da şu an on aylık, onuncu ayında ilk defa köpeklerin arasından geçecek. Daha önce huyunu suyunu bildiğimiz köpeklerle sosyalleştirdik fakat ilk defa huyunu suyunu bilmediğimiz köpeklerin içinden geçecek. Burada önemli olan arkadaşlar sahibinin, yani benim sakin kalabilmem ve köpeklerle kesinlikle göz teması kurmamam. Bakalım başarabilecek miyiz? Yani bunun kuralı, teorisi bu ama uygulaması tabii <laughs> farklı oluyor. Ee, kesinlikle heyecanınızı köpeğinize yansıtmamanız lazım. Ve diğer köpeklerle göz teması kurmadan bir an önce onların alanından çıkmaya bakmanız lazım. Çünkü şu an gireceğimiz alan onların alanı ve savunmak, korumak isteyecekler. Biz de onlara sataşmadan, herhangi bir bela çıkmadan buradan sıyrılıp geçeceğiz. Evet, ilk köpeğimiz şurada yerde yatıyor, şimdi yanından geçeceğiz. İki tane de hemen onun arkasında var. Aşağıda bir tane daha gözüktü.
Evet, ilk etabı geçtik arkadaşlar. Şimdi ikinci etapta. Orada da iki tane köpek var. Onların yanından geçeceğiz. Şu an geçeceklerimiz en tehlikelileri. Biraz daha kalıplılar. Kesinlikle heyecanımızı belli etmeyeceğiz. Ve köpeklere bunu yansıtmayacağız. Özellikle kendi köpeğimize yansıtmayacağız. Evet, burada köpekler yolumuzdan çekildi. Direkt uzaklaşmışlar. Az önce buradalardı. Kamerada da göründü. Ama neyse, burayı daha kazasız belasız atlattık. Çünkü buradakiler biraz daha iriydi ama e, sonuç olarak siz sakin durursanız, kendinizden emin olursanız, köpeğinize bu enerjiyi yansıtırsanız kazasız belasız bir şekilde geçersiniz.
Pitbull değil.
Değil.
Aynısı bende var.
Ha, Amerikan Staff.
Bu <laughs> Amerikan. He, gel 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 gel. <laughs> Şekerim benim. Aynı aynı. <laughs> Özledim onu adına ki. <laughs> Bu erkek mi?
Erkek.
Maalesef bizimki de erkek. İyi günler.
İyi günler. İyi günler. Evet, evet.
Thor'a kafa tutan köpekler. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Sakin, sakin, sakin. Arkadaşlar bir köpek de yolumuzun üzerinde. Bir de onun yanından geçelim bakalım. Sahipliğe benziyor. Bu arada çok yoruldum yürümekten. Kazasız belasız buradan da bir geçelim. Sonra da bir deneyim oluyor. Sokakta yaşayanlardan çok sahipliler sıkıntı. Çünkü özgüvenleri çok yüksek. Ama bu daha genç. Belli. Evet. Thor avlanma pozisyonuna geçti. <laughs> Avını görmüş kaplan gibi, panter gibi ilerliyor. Hayır. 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 Evet, bu köpek de muhtemelen on on bir aylık bir köpek. Büyük olsaydı daha sert olurdu. Her halinden belli daha yavru oldu. Yanaştıracaktım ama sırtında bir yara vardı. Mantar vesaire olabilir diye yaklaştırmadım. Normalde bu köpekle sosyalleşebilirler. Çünkü o da yavru daha. O yüzden bulaşmasın diye herhangi bir yakınlaşmaya izin vermedim. Evet arkadaşlar, varış noktamıza geldik. Burası bizim arsamız. Kayınpederimin arsası ve boş. Gördüğünüz gibi bayağı açık bir alan ama burada villalar var.
Burada da güzel güvercin beslenebilir. Daha önce köpek bakıyorlardı. Burada bir malaklı vardı. Hatta videosunu çekmiştim. Burada da bir tane kırma bir köpek vardı. Evet, yolculuğumuz güzel geçti. Dediğimiz gibi sakin kaldık. En son çıkan kurt köpeğini de ben hazırlıksızdım. Çünkü o köpek bağlı zannediyordum. Kapının açık olduğunu sonra fark ettim ve bağsız olduğunu fark ettim ama sahibi oradaydı. Sahipli köpekler sokak köpeklerine göre daha cesur oluyorlar. Daha atılgan oluyorlar. Asıl onlardan ben çekiniyorum. Çünkü sahiplerinden güven alıyorlar. Sokakta yaşayan hayvanlar biraz özgüveni daha zayıf. Yani insanlardan en azından çekiniyorlar. Tabii sürü halinde oldukları zaman tehlikeli. O geçtiğimiz yolda sürü halindeler. Ve orada tanıdığımız birisi onları besliyor. Kendisinin lokantası var ve günlük karınlarını doyuruyor. Takribi beş altı köpek var ama biz üç tanesini gördük. iki tanesini gördük ama önümüzden çekildiler. Sağ olsunlar. <laughs> Bir, bir atraksiyon daha yaşatmadılar ama bunlara alışmak zorundayız. Dediğim gibi eğer bir Amerikan Staff ya da Pitbull besliyorsanız her kim hatalı olursa olsun sonuçta sizin köpeğiniz suçlu olacak. Buna çok dikkat edin. Sakin kalın. E, köpeğinize de bunu yansıtırsınız. Çünkü eğer siz panik yaparsanız köpeğiniz de panik yapar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.